Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir Kore dizisi bitirdim. Ee, bu yıl çekilmiş, daha yeni. The Sound of Magic ismi. Netflix'te. Netflix'te böyle uyduruk dizi çoktur. <laughs> Ama bu diziyi ben gerçekten beğendim, hoşuma gitti. Müzikal tadında çekilmiş. Ee, ve The Sound of Magic ismi. Pek çok Kore toplumundaki problemlere falan da değiniyor. Ee, benim çok hoşuma gitti ya. Böyle başka bir dünyaya götürdü beni. Hele böyle e, magic, sihir seviyorsanız, yani sihirbazlık falan seviyorsanız acayip güzel. O açıdan da güzel. İçinde gizem unsurları, suç unsurları falan da var. Ama böyle çok güzel işlenmiş. O toplum baskısı, gençler, böyle e, asfaltta hızla gidilen bir yoldan çıkıp da kendi yolunu bulma, çamurda çiçekler yetiştirme falan gibi böyle güzel temalar var. Ya da hayatın içerisinde o dakikaları, e, büyülü dakikaları nasıl yakalarsınız gibi böyle çok güzel derslerle e, bezeli. Benim çok hoşuma gitti izlemesi. Zaten ben Kore kültürünü, filmlerini, dizilerini, müziklerini acayip seviyorum yani. Yani böyle acayip huzurla dolduruyor beni. Ve gitmeyi en çok istediğim ülkelerden biri Güney Kore yani. Bu açıdan da ben çok hoşuma, benim çok hoşuma gitti. Yani bu fantazi e, unsurları falan da var. Böyle sihirbazlık, sihir falan seviyorsanız daha da hoşunuza gidecek. E, bu bir animeden uyarlanmış. Annarasumanara, işte bizdeki abrakadabra gibi. Her şey güzel olacak tarzında bir ifade. E, yani uydurulmuş bir ifade ama her şey güzel olacak e, manasına geliyor. Bizdeki yani böyle abrakadabra gibi. E, dolayısıyla böyle sihirbazların söylediği bir şey, e, sözcük e, buradan e, uyarlanmış. Annarasumanara. Böyle çok hoşuma gitti ya. Yani The Sound of Magic arkadaşlar. Tavsiye ederim izlemenizi. Çok güzel bir dizi.